Aa kızım, sen hala uyanmadın mı? Bu ne tembellik. Hadi kalk bakalım, sabah oldu. Aa, şaşkın kız hala uyuyor. Hadi hep beraber kaldıralım. Kapıları açalım. Odayı havalandıralım güzelce. Kızım, kızım. Hadi uyan anneciğim, sabah oldu. Ay, ay çok uyumuşum ya. Günaydın anneciğim. Günaydın kızım. Bu ne tembellik ya. Hadi kalk bakalım. Çayı koydum, seni bekliyorum. Güzel bir kahvaltı yapalım, olur mu? Tamam anneciğim, geliyorum. Elimi yüzümü yıkayıp hemen geliyorum. Bekliyorum kızım. Ben mutfaktayım. Ay amma uyumuşum ya. Neyse kalkayım da annem sinirlenmesin. Gideyim şimdi. Aa, önce odamı düzeltmem lazım. Yatağımı düzelteyim. Kapıları açalım şöyle. Pencereleri de açalım. Odam güzelce bir havalansın. Tamam. Güzelce bir havalansın odam. Şimdi doğru banyoya. Önce bir tuvaletimi yapmam lazım. Tuvaletimi yaptıktan sonra elimi yüzümü yıkamalıyım. Şimdi güzelce bir yüzümü yıkayayım. Tamam. Evet. Ay, mutfaktan mis gibi yemek kokuları geliyor. Çok acıktım. Hadi koşup gidip anneme bakalım. Annem ne yapıyor? Neler hazırlamış bize. He, çay tamam. Kahvaltılıkları çıkardım. Acaba kızım hangi yumurtadan ister? Pembe yumurta mı? Sarı yumurta mı? Kırmızı yumurta mı yapsam? Bilemedim. Neyse şu masayı bir düzenleyeyim. Heh, tamam, şurayı da çektik mi? Oldu. Sandalyeyi de düzeltelim. Masayı da düzeltelim. Hı, tamam, şimdi masayı kurma vakti geldi.
Tekrardan günaydın anneciğim.
Günaydın kızım. Gel bir öpeyim seni. Mua, mua.
Annesini anneciğim.
Hadi anneciğim, masayı kurmama yardım et, olur mu anneciğim?
Tamam anne.
Hadi gel bakalım. Sen ne yap biliyor musun? Şu bardakları falan masaya götürebilirsin. Tabaklarımızı ve çatallarımızı. Ben de çayımızı alıp geliyorum.
Tamam anne.
Aa, bu arada şey sormayı unuttum. Hangi renk yumurta istersin anneciğim?
Evet. Ben açık pembe yumurta istiyorum anneciğim.
Pembe mi istiyorsun? Tamam anneciğim, sana hemen pembe yumurta yapıp geliyorum ben de. Hadi bakalım, sen şimdi tabaklarımızı yerleştir.
Anneciğim oturdun mu sen?
Evet anne.
Ben çayımızı alıp geliyorum anneciğim. Getir anneciğim bardağını.
Getireyim anne.
Şşt. Yerine getir bakalım. Tamam. Çaydanlığı yerine koyalım. Kahvaltılıklarımızı getireyim anneciğim. Bak tabağına koyduğum her şeyi bitirmeni istiyorum. Tamam mı anneciğim? Tamam. Şu boşları götürüp geleyim anneciğim ben.
Şunları.
Koyalım şöyle. Kızım pembe yumurta istemişti. Yumurtasını da alalım şöyle. Tamam. Yumurtayı da koyalım. Şöyle. Tamam. Ay ben de oturayım artık. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Yiyebiliriz artık.
Teşekkürler.
Bugün ne yapmak istersin anneciğim? Neler yapalım? Parka gitmek ister misin? Seni parka götüreyim. Sallanırız beraber, olur mu? Tamam kızım. Hadi o zaman kahvaltımız bittikten sonra mutfağımızı toparlayıp doğruca parka gidelim, olur mu? Hadi kızım, masamızı toparlayalım artık.
Tamam anne.
Herkes tabağını çatalını toplasın.
Tamam anneciğim.
Ben de kaldırayım masamı. Tamam, sandalyemi de düzelttim mi? Tamamdır.
Anne al.
Aferin benim kızıma. Hadi bakalım. Şimdi parka gidiyoruz. Biz şimdi parka eğlenmeye gidiyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Peki siz annenize kahvaltı hazırlarken yardım ediyor musunuz? Hoşça kalın.
Yardım ediyorum.